Selam arkadaşlar. Bu videoda Gate Driver trafosundan bahsedeceğiz. Çalışma mantığını, seçim yöntemini ve kendi sardığımız bir Gate Driver'ı size göstereceğiz. Çok karmaşık ve zor olmadığını anlatabilmek için. Şimdi burada Recep arkadaşımızın sardığı bir tane gate trafosu var. Onun çalışmasını göstereceğiz. Birazdan daha detaylı devre şemasına gireceğiz. Recep arkadaşımız burada. Bu da Recep'in kendi sardığı trafo, inverter trafosu, daha doğrusu yarım köprü DC-DC dönüştürücü trafosu. Bunu da kendisi burada listeli kullanarak sardı. Bu kartı da kendisi çizdi. İnşallah bunu da çalıştırıp bunun da sonuçlarını sizinle paylaşıyor olacağız. Bitirme ödevi olarak yaptığı bu tasarımı. Buyur Görkem. Şimdi arkadaşlar iki sayfa not hazırladık buraya. Zaten bu notlar YouTube videomuzda da var. Gate driver'ın çalışmasıyla ilgili. Aynı zamanda datasheet'imizi de açalım. Örnek bir tane Würth Elektronik'in Gate Drive trafosunu örnek olarak göstereceğiz. Buradaki önemli parametrelerden bahsedeceğiz. Mesela burada arkadaşlar two switch forward dönüştürücü için bir sürme yöntemi mevcut. Two switch forward'ın sürmesini gate drive trafosu ile yaptığınız zaman gate drive trafosu da two switch forward olarak çalışıyor. Yani trafo tek yönlü çalışıyor. Ama mesela half bridge inverter ya da half bridge DC-DC dönüştürücü yaptığınız zaman onun gate driver'ı da trafosu da inverter olarak yine, yani iki yönlü olarak çalışıyor. Bunları göz önünde bulundurmamız lazım. Bizim mesela bulduğumuz bir tane gate drive trafosu bizim için uygun mu değil mi? Buna nasıl karar vereceğiz? Ondan bahsedeceğiz. Bir de buradaki sürme sisteminin çalışmasından temel olarak bahsedeceğiz. Şimdi sürme yapısında daha önce bahsetmiştik. Genel olarak PWM sinyalimiz var. PWM sinyali üretildiği zaman MOSFET'i süreceğiz. MOSFET'i sürdüğümüz zaman trafonun primerine, primer şurası oluyor bu arada. Şu üst taraf primer. Trafonun primerine 15 volt uygulanıyor. Sekonderden iki tane anahtar, yani gate source 1, gate 2 source 2, iki tane anahtar eş zamanlı sürülmüş oluyor. Buradaki trafoda triple insulation wire kullanarak sardık. İzolasyon ihtiyacımız var çünkü primer taraf ile çıkış sekonder taraf arasında. Daha doğrusu anahtarlar arasında. Kontrol kartımız izoleli olduğu için buradaki işlemci tarafı. O yüzden triple insulation wire ile burada kendi imkanlarımızla sardık. Şimdi önce çalışmasına bakalım osiloskopla.
Şimdi burada STM işlemcimizden kontrol sinyalimiz çıkıyor. PWM sinyalleri. Öncelikle mesela şuraya ölçeceğim. Gördüğünüz gibi 3.3 volt genliğinde kontrol sinyallerimiz burada mevcut. Daha sonra MOSFET sürülüyor. MOSFET sürüldüğü zaman primere 15 volt geliyor demiştik. Mesela primer gerilimine bakalım. Noktaya artıyı koyuyorum burada. Eksiye de bu tarafı koyuyorum. Şu şekilde baktığımız zaman ilk başta anahtar MOSFET sürüldüğü zaman 15 volt, şu run stop yapabilir misiniz? PWM sinyali geldiğinde 5, 10, 15 volt primere uygulanıyor. Daha sonra sinyal kesildiğinde bu da forward olarak çalışıyor demiştik. Mıknatıslanma endüktansı bu diyot ve buradaki TVS diyot, yani ben burada zener diyot koydum şu anda. Zener diyot üzerinden resetleniyor. O zener diyot da burada, bakın şu tombul zener diyot TVS diyot olarak genelde gösterilir. Resetleniyor. Resetlendikten sonra zaten gerilim sıfıra düşüyor. Bu primer gerilimi. Şimdi sekonder gerilimine bakalım. Şu noktayı ölçüyorum. Örneğin buradaki anahtar eleman için olan taraf. Şöyle gösterelim osiloskopu. Yine bir run stop yapalım. Aynı şekilde primer gerilimi pozitifken sekonder gerilimi de bakın pozitif. Primer gerilimin olduğu gibi izliyor. Burada gate driver trafosunu yaparken ya da seçerken önemli olan kaçakların az olması. Şimdi bu bizim sardığımız ikinci trafo. İlk başta yaptığımızda kaçaklar biraz yüksek çıktı. Daha sonra olması gerektiği gibi yaptık ve kaçağı düzelttik. Bundan da bahsedeceğim. Videodan sonra bozuk halini ve yeni halini size göstermiş olacağız. Şimdi kaçakları azaltmak için arkadaşlar, bu da çok karmaşık bir şey değil aslında. Sargılar üst üste binmesi gerekiyor. Mesela burada gördüğünüz gibi primer ve sekonder sargıları üst üste, mümkün olduğunca üst üste kesişmesi gerekiyor. Öbür türlü kaçak artıyor ve nüveyi mümkün olduğunca dolu kullanmanız gerekiyor. Mesela aynı zamanda büyük bir trafo kullanırsanız, yani kaçak oran olarak bellidir. Mesela iyi trafoda binde 1'e kadar ya da binde 5'e kadar falan hani iyi trafolarda düşüyor. Ama siz büyük bir trafoya bunu sararsanız kaçağınız binde 5 de olsa, pardon, mıknatıslanma endüktansınız binde 5 de olsa kaçağınız yüksek çıkabilir. Dolayısıyla tam hani sizin ihtiyacınız olan bir nüveyi kullanıp mümkün olduğunca dolu kullanmak gerekiyor. Şimdi Şimdi buraya gösterdik. Şimdi bu tarafa bakalım. Yani anahtarın direkt gate source'undan bakacağız. Şu anda 50 kHz'e çalışıyoruz. Evet. İşte gördüğünüz gibi gate source geriliminde gayet düzgün, hızlı bir şekilde şarj oluyor. Trafonun kaçakları da gayet az. Yüksek olduğu zaman burada bir pik görürsünüz önce. O piki zener diyot, gate source arasında bağlanan zener diyot kırpar, sonra düşer ama burada zener diyot iletime girmemiş. Trafomuz kendi imkanlarımıza sardığımız halde gayet güzel bir şekilde sarılmış. Recep arkadaşımız gayet güzel sarmış. Tebrik ediyorum kendisine. Şimdi arkadaşlar, peki bu mesela ben burada işte bir tane gate driver trafosu buldum. Ama bu gate driver trafosu benim tasarımım için uygun mu? Bunun kararını nasıl vereceğim? Şimdi anahtar iletimdeyken 15 volt geliyor. Kesimdeyken TVS diyot burada 20 volt olduğu için eksi 20 volt geliyor. Yani şurası eksi 20 volt. Şimdi ne dedik? Bu kendisi de forward olarak çalışıyor. Tabi aslında şurada bir miktar yani tam hani pratik olarak bir miktar akı olacak gerçekten ama çok önemli değil. Sıfırdan başlatıyoruz. Şimdi gerilim uyguladığımız zaman akı sıfırdan itibaren artıyor. Tepe değerine ulaşıyor. Anahtarı kesime götürdüğümüz zaman gerilim ters dönüyor. Akı ise sıfırlanıyor. Yani resetleniyor ve kalıyor. Belli bir süre kalıyor. Yani duty'nin 0.5'in altında ya da şuradaki gerilimle tabii ki o orantılı. Eşit ise bu da eksi 15 ise 0.5'in altında olması lazım. Yani gerilim pozitifken akı artıyor. Negatifken akı azalıyor. Bakın şimdi datasheetlerde şuraya bir zoom yapabilirsek şurada ne diyor? Volt microsecond süresi var. 280 militesla diyor. Ve 102 volt mikrosaniye diyor. Yani 102 volt mikrosaniye buna uygularsan içerideki manyetik akı yoğunluğu 0.28 Tesla artar demek istiyor. Tekrar buraya gelelim. Bu durumda benim sürme gerilimim 15 volt ise 15 çarpı şuradaki 10 olduğu süre MOSFET'in T10 102 mikro volt saniyenin altında olması lazım. Tasarımını yaparken. Eğer tam 102 volt mikrosaniye uyguluyorsam ve bu az önce gösterdiğim gate driver trafosunu kullanıyorsam Şu 15 çarpı T10 102 volt mikrosaniye ise akı sıfırdan 280 militesla'ya kadar artar. Daha da çok artarsa biliyorsunuz 0.3'ten sonra artık doyuma gitmeye başlıyor. Kısa devre akımları geçiriyor. Dolayısıyla mesela bu süre uzun çıktı sizde diyelim ki. Örneğin 20 kHz'de çalışıyorsunuz. Gate driver'ınızı elinizde var. Kullanmak istiyorsunuz. Ama şu 15 çarpı T10 süreniz yüksek çıktı. O zaman frekansınızı arttırıp T10'u düşürmeniz gerek. İlla o gate drive trafosunu kullanmanız için. Peki yeni bir tane yapacağım zaman nasıl tasarlayacağım? Bu da normal trafo gibi. Zaten çok fazla ısınma problemi yok. İnce bir tel ile bunu çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi şuraya gelelim. N çarpı Faraday yasası gereği N çarpı dφ bölü dt eşittir V. Yani ben buna 15 volt uygularsam içe 15 volt tur sayısı çarpı içeride öyle bir akı oluşur ki bunun akının türeviyle tur sayısını çarparsam V'yi verir. Burada o zaman içler dışlar çarpımı yaparsak N çarpı dφ V çarpı dt. Bu bir kare dalga olduğu için arkadaşlar bu formülü basite indirgeyebiliyoruz. Şöyle N çarpı delta phi eşittir V çarpı delta T. Yani N çarpı akı değişim miktarı volt çarpı sürenin değişim miktarı. Kare dalga uyguladığımız için bunu böyle yazabiliyoruz. Delta phi yerine biliyorsunuz phi Weber cinsinden akıyı ifade ediyor. Phi'yi akı yoğunluğu çarpı kesit alanı şeklinde yazabiliyoruz. Burada akı yoğunluğumuzu 0,2 Tesla olarak belirledik. Frekans biliyorsunuz akı yoğunluğu biraz tolerans bıraktık. 0,3 Tesla yaparsak doyuma gitme ihtimali var. İşte nüve kayıpları artıyor vesaire. 0,2 Tesla. N çarpı 0,2 Tesla çarpı kesit alanı. Nüvemizin kesit alanı bu nüve vardı elimizde. Bildiğimiz ferrit nüve. Aslında EMC testleri için kullanılan, kabloya geçirilen nüve. Kesit alanı neresi arkadaşlar? Kabaca bunu hesapladık tabii ki. Çünkü tam bir kare değil burası. Şu uzunluk çarpı şu uzunluk. Nüvenin kesit alanını veriyor. N çarpı 0,2 Tesla çarpı nüvenin kesit alanı 20 milimetre kare çıkıyor. Milimetre kare olarak hesaplamanız lazım. Eşittir volt çarpı benim uygulamamda 100 kHz için yapacağım ben bunu. Duty'm de 0,5 olacak. 20 kHz için yapacağım bunu. Duty'm de 0,5 olacak. Dolayısıyla 10 mikrosaniyelik bir süre uygulayabilirim. Buradan hesapladığımız zaman tur sayısı yaklaşık olarak 40 çıkıyor. Triple insulation wire ile az önce bahsettiğim izolasyon durumundan dolayı 40 tur primere, 40 turda sekonderlere sarıyoruz. Tabi şu polariteler aynı yönde sardığınız zaman polariteler aynı oluyor. Onlara dikkat ederek lehimliyorsunuz ve çalışıyor. Gördüğünüz gibi gayet kolay.
Şimdi bu bizim yani şu an sağlıklı bulduğumuz bir gate drive trafosu. Şurada ise bakın ilk hali. Burada ise kaçaklı, yani ilk iyi yapamadığımız hali var. Bu nüveyi bulabilmiştik. Önce şuraya sargının bir kısmını sardık. Diğer tarafa sekondere sardık. Bu tarafa da diğer sekondere sardık. Sargılar üst üste binmediği için kaçak yüksek çıktı. Aynı zamanda aynı tur sayısı için bundaki mıknatıslanma endüktansı daha yüksek olduğu için kaçaklar da aynı zamanda yine yüksek çıktı. Onunla ilgili alınan dalga şekillerini de göstereceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi çalışmalar. Şimdi arkadaşlar burada tabi 50 kHz diyecektim. Yanlışlıkla 20 kHz dedim herhalde. 50 kHz'deki periyot 20 mikrosaniye. 0,5'e çarparsanız 10 mikrosaniye yapıyor. Şimdi bu two switch forward içinde daha sonra mesela aynı trafomuzu bir de şey için analiz edelim. Half bridge ya da full bridge yapılar için konuşalım. Şimdi half bridge ya da full bridge yapıların da gate drive trafoları yani öyle olmak zorunda değil ama kullanabilirsiniz. İki yönlü kullanıp aynı trafo ile bütün anahtarları sürebiliyorsunuz. Ya da böyle de yapabilirsiniz. İki tane mesela half bridge için iki tane trafo kullanıp yani bir sarım bu tarafta, bir sarım bu tarafta, primer ve sekonder olmak üzere bağımsız şekilde yine sürebilirsiniz ama bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Aynı trafo üzerinden sürebilirsiniz. Şimdi buradaki trafo da iki yönlü çalıştığı için inverter tipi olduğundan dolayı buradaki akı değişimi de şu şekilde oluyor arkadaşlar. Önce mesela half bridge'de biliyorsunuz iki tane kontrol sinyalimiz var. Birisi high iken diğeri low. Sonra ikisi de low. Sonra alttaki high iken üstteki low. İki tane kontrol sinyali. Şimdi mesela in A high, in B low iken trafonun primerine artı 15 volt uygulanıyor. Daha sonra in A low'a giriyor. Kontrolden dolayı, yani duty'den dolayı. İkisi de low iken trafonun primerinde 0 volt var. Daha sonra in B high, in A low olunca bu sefer trafoya eksi 15 uyguluyoruz. Trafo iki yönlü çalışıyor. Single ended, double ended yazıyor mesela dönüştürücülerin şeylerin özelliklerinde. O bu anlama geliyor. Burada o zaman içerideki manyetik akı gate drive trafosunun içindeki eksi, mesela az önceki tasarımda mesela Würth'ün gate drive'ına baktığımız zaman 280 militesla idi. Olacak şekilde ayarlamıştık. Sıfırdan 280'e çıkıyordu. Ama inverter tipinde çalıştığı zaman eksi 280'den artı 280'e kadar çıkabilirsiniz.
O zaman sıfırdan 280 militesla çıkana kadar 102 volt mikrosaniye uygulayabiliyorsanız o trafoya inverter tipi çalışırken eksi 280'den artı 280 çıkacağınız için 204 volt mikrosaniye uygulayabilirsiniz. Bu da sizin nüvenizin içerisindeki toplam akım miktarını tabii ki arttırıyor. Nüve kayıplarınız da biraz artabilir. Onları da göz önünde bulundurabilirsiniz. Ama doyum açısından daha uzun bir süre inverter tipi yapılarda uygulayabiliyorsunuz gate drive trafonuzu. Dolayısıyla seçim yaparken öncelikle hangi topoloji için seçiminizi yapıyorsunuz? Yani tek yönlü mü çalışacak trafo yoksa iki yönlü mü? Ondan sonra gate'i sürdüğünüz gerilim çarpı T10 süresi datasheet'te yazan volt mikrosaniye süresinden düşük olmalı. Ya da inverter tipi kullanıyorsanız iki katından düşük olmalı. Tabii ki ısınmaları da kontrol edin çünkü şeyde manyetik akı yoğunluğunun üzeri, yani nüve kaybı nasıldı? Mesela P core bir sabit sayı, frekans üzeri 1 ya da 1.2 çarpı delta B üzeri 2 arası ya da 3 arası bir üzeri katsayı var. Dolayısıyla delta B artarsa nüve kayıpları artıyor. Hem de karesi ya da kübü oranında artıyor. Onu da göz önünde bulundurmanız lazım. Teşekkürler. Başarılar herkese.
Selam arkadaşlar tekrar. Şimdi dalga şekillerini göstereceğiz. Osiloskoptan aldığımız. Bu ilk kaçaklı gate drive trafosundan aldığımız gerilim dalga şekli. Yani sekonderinden aldığımız şekil. Gördüğünüz gibi sekonder tarafta gerilim ripple yüksek. İlk başta bir yüksek değere çıkıyor. Daha sonra düşüyor. Bu yüksek değere çıkması kaçak ile trafonun kaçağı ile gate tarafındaki MOSFET'in gate tarafındaki kapasite salınıma giriyor. Gate taraftaki kapasite biraz yüksek değere doluyor. O gerilim tabii ki sekonder tarafa da yansıyor. Yani kaçağın yüksek olduğu, kaçakla bir salınım olduğu buradan görünüyor. Bu da diğer gate için alınmış dalga şekli. Tabii farklı anahtarları burada kullandık deneme amaçlı. Gate şarjları da farklı olduğu için farklı şekiller çıkmış ortaya. Bu anahtarın kapasitesi daha yüksekmiş mesela. Ripple az ama daha geç dolmuş. Mesela bu da şey yanlış söyledim arkadaşlar. Bu trafonun sekonder gerilimi, bu o trafonun sürdüğü gate source gerilimi. Bu diğer trafonun, yani kaçaklı trafonun yine diğer sekonderi. Bakın burada da yine bir yüksek frekanslı salınım var kaçaktan dolayı. Bu da o sekonderin sürdüğü gate source gerilimi.
İlk sardığımız trafo da böyleydi. Sebebini anlattık, kaçaklı olduğunu. Daha sonra bu da düzelmiş hali. Yani aldığımız videoda gösterdiğimiz dalga şekilleri, gate source şekilleri. Bu sekonder gerilimi gördüğünüz gibi gayet düzgün. Bu da diğer anahtarın gate source gerilimi. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.